Muş'ta üniversitede okuduğu sırada yedi yıl önce P K K terör örgütü tarafından kaçırılan Esra Özkan'ın ailesi kızlarına kavuşacağı günü bekliyor. Hatay'ın Antakya ilçesinde yaşayan Esra Özkan'ın babası Ömer Özkan, iki bin on üç yılından bu yana haber alamadıkları kızının Muş'ta üniversite okuduğunu ifade ederek şöyle konuştu.
iki bin on üçün yirmi dört Haziran'dan irtibatı kestik bundan. Daha önce telefondan görüşüyorduk. Geleceğini bekliyorduk. iki bin işte Haziran'ın yirmi dördünde eve aradım ben, kale dedim. Ev aradım. Geldi mi geldi mi diye gelmedi dediler. Gelmedi. Muş'tan. Orada okuyordu. Alparslan Üniversitesi'nde okuyordu. Muş Alparslan. Türkçe öğretmenliği okuyordu. O günden bugüne kadar irtibatı kestik. Gittim. Çok yerlere gittim. İl il gezdim. Bir sonuca ulaşamadım hiç. Yedi seneden beri sesini dahi duymadım. Şimdi örgütün kaçırdığından nasıl emin oldum? Şimdi bu e, gelecekti çünkü. Gittik orada sorduk, soruşturduk. Kendisinden beraber giden bir çocuk da vardı. Bilal isminde. O da yoktu. Örgütün kaçırdığından emin olduk o zaman. Hiçbir alakası, ilişkisini olduğundan haberimiz de yok bizim. Olamazdı zaten. Yani biz yani örgütten, P K K'dan, örgütten alakamız olmayan bir aileyik. Biz Türk vatandaşıyık. Devletimizi seven bir insanık. Bizim örgütten ne işimiz olur? Benim çoluğumun çocuğumun örgütten ne işi olur? Ne alakası olur? Muş'a gittik, araştırdık, araştırdık, hiçbir sonuca ulaşamadık. En sonunda dedik yurtta kalıyordu. Yurtta gittik. Valizleri gelecekmiş gibi hazır, süveter kazandı, valizlerini üzerine koyuk. Yeğenlerine de çocuklara da hediye de alık. E, biletini de ayırt ettirikti. Biletini de ayırt etti. Hatta ben firmaya gittim. Hangi firmadan aldığını şu an hatırlamıyorum. Firmadan da e, biletini ayırt ettiğini de gördüm yani orada. Gözümden de gördüm. Hatta firma da aramış. Saat beşe mi beş buçuğa mı almıştı biletini. Hatta firma da arıyor kendisini. Muş'un firması. Telefona ulaşamıyor. Bir seneden beri biz buna hasretinden yanıp kavuruyoruz. Ailecek. Bir ben değil. Ben babasıyım. Bunun kendisine var dokuz tane kardeşi var. Anası var. Ailecek perişanık biz. Ailecek biz bunun bir an önce sesini, sesine dahi hasrettik. Değil ki yüzüne, sesine dahi hasrettik. Bizim canımız, ciğerimiz her an için bağrımıza basmaya hazırız biz bunu. Aile olarak, ailecek yani.
Yani inşallah bu sesimizi duyar. Gelir iki bayramı inşallah bir yaptırır bize.
Kızının bir an önce dönmesi için gözyaşlarıyla dua eden anne Fatma Özkan şöyle konuştu.
Kızımı çok seviyorum. Kızım için her zaman kapımı çok seviyorum onu. Bir an önce dönmesini istiyorum. Ben ona, ben de canı yürekle sarılmak istiyorum. Bir an önce, bir an önce onun gelmesini, kavuşmak istiyorum ona ben. Onu ben çok seviyorum. Bak konuşamıyorum.
Üzerinizdekiler herhalde onun kıyafeti.
Evet, bunlar onun. Bunlar onun. Hep ben bunlarla teselli oluyorum yani. Çok özlediğimde bunları öpüp kokluyorum. Geceleri uykum kaçtığında bunları hep bunlarla teselli oluyorum yani. Bir an önce kızım biz seni çok seviyoruz. Çok çok bir gün önce, bir an önce kavuşmak istiyoruz yani. Ne olur. İnşallah, inşallah kavuşuruz inşallah.
Peki kaç yaşındaydı kızınız?
Kızım şimdi şu an olsaydı yirmi sekiz yaşında olacaktı. Evet.
İsmim Şükrü, soyadım Özkan. Esra'nın abisiyim. Esra'yı çok seviyoruz. Aile olarak döneceği günü bekliyor. Umudumuzu hiç yitirmedik. Allah'ın izniyle bir gün döneceğine inanıyor. İnşallah döner. Sesimizi duyuyorsa da biz her, her an için bağrımıza basmaya hazırız. Bütün aile olarak. Kendisi olmadan on tane yeğen oldu. Yeğenleri dahi ezbere biliyor kendisini. Gördükleri an fotoğrafı her yerde zaten. Çok seviyoruz. Aile olarak bağrımıza basmaya hazırız biz.